Elazığ'da meydana gelen trafik kazalarında on kişi yaralanırken polis ekipleri kazalarla ilgili inceleme başlattı.
Kaza merkeze bağlı Hicret Mahallesi Tadım Yolu sokakta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre beyaz araçla gri renkteki araçlar çarpıştı. Kazada her iki araçta bulunan toplam sekiz kişi yaralandı. Çevreden geçen sürücülerin haber vermesi üzerine olay yerine çok sayıda yüz on iki acil sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Öte yandan bir kazada Sürsürü Mahallesi Meriç Sokak'ta meydana geldi. Vatandaşların iddiasına göre sokak arasında hız yapan bir araç karşı yönden gelen diğer araca çarptı. Kazanın etkisiyle iki kişi yaralandı. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalelerinin ardından ambulanslarla kentteki hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.